Pilot Albay Gökhan Özen ve Pilot Albay Uğur Yıldız, Hava Kuvvetleri'nin iki deneyimli pilotu bakımı yapılan eğitim uçağıyla tecrübe uçuşu için havalanmıştı. Uçakta büyük ihtimalle teknik arıza yaşandı. Kahraman pilotlar hızla irtifa kaybeden uçağa tarlada çalışanların üzerine düşmemesi için manevralar yaptırdı. Çiftçilerin canını kurtaran pilotların kendi canları için yapacakları fazla bir şey kalmamıştı. Eğitim uçağı çakılır çakılmaz alev aldı. Şehit iki kahraman yarın düzenlenecek törenle sonsuzluğa uğurlanacak.
Pilot albaylar Gökhan Özen ve Uğur Yıldız düşen eğitim uçağında şehit oldular. İki kahramanın tarlada çalışan mevsimlik işçilerin üzerine düşmemek için uçağın yönünü değiştirdiği belirtildi.
İlk dengesini kaybetti sana bize doğru geliyordu. Herhalde bizi fark etti. Fark ettiğinden dolayı da bize gelmesin diye yüzüstü aşağı bıraktı kendini.
Uçak konuşlu bulunduğu İzmir Çiğli'deki hava üssünden bakım için Kayseri'ye getirilmişti. Uçağın bakımları devam ederken tecrübe uçuşu için havalandı ve sonrasında bilinmeyen bir nedenle kaza kırıma uğradığı belirtildi.
Düştüğünün sesini duydum. Bayağı bir ses çıkarttı.
E, evimizin üzerinden geçti. O esnada biz dışarıya çıktığımızda tarlaya çakıldığını gördük.
Olay yerine ilk koşan tarlada çalışan işçilerdi. Jandarma, polis, AFAD, sağlık ekipleri çok geçmeden kaza yerindeydi. Alevleri itfaiye söndürdü.
İner inmez zaten patladı.
Kazanın nedeni kaza kırım ekiplerinin incelemesiyle netlik kazanacak. Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığı da kazaya ilişkin soruşturma başlattı. Her iki pilot da tecrübeliydi. Kazanın teknik arıza sonucu gerçekleşme ihtimali üzerinde duruluyor. Pilot Albay Gökhan Özen evliydi. dokuz yaşında bir kızı vardı. Eskişehirli şehidin abisi de pilottu. Pilot Albay Uğur Yıldız Kastamonuluydu. İki şehit yarın toprağa verilecek.